Merhaba arkadaşlar. Bugün Gona Maniye'nin yazdığı AltınTayın Hikayesinin özetini size anlatacağım. Annesiyle beraber gelen Jean-Michel, kuzeni olan Philip'in ziyarete gelir. Jean-Michel ailesiyle beraber şehirde, Philip ve büyük annesiyle beraber kırsal kesimde oturmaktadır. Ve oyun oynarlar Philip ve Jean-Michel. İlk önce Philip onun hayal gücü yüksek mi, hayal gücü oyunlarından hoşlanıyor mu test eder. Karşılarındaki bir at çiftliğinin olduğunu düşünürler. Bundan hoşlanır Jean-Michel. Ve beraber oyuna dalarlar. Düşündükleri bazı yerler vardır. Minik bir akarsuyu, bir köpek balıkları ve timsahlar dolu korkutucu bir okyanus. O derenin içinde de minik bir kara parçasını Philip'in adası olarak düşünürler. Ve oradaki bir avuç kalan Kızılderilileri de kendine düşman olacak bir Kızılderili kulübü olduğunu düşünürler. Ve oynamaya başlarlar. En sonunda annesinin ve büyük annesinin sesiyle oyun durur. Sonra Jean-Michel'in üstü sırılsıklam olduğu için annesi onun oyunundan düşünmez. Onun hasta olacağını düşünerek ona çay falan ikram etmesini söyler büyük annesine. Sonra büyük anne onları gerçekten değil, çocukça onlara gibi oynar, oyuna katılır ve onları eve götürür. Hikaye bu kadardır. Hayal gücü çok güzel bir şeydir. Görüşürüz arkadaşlar.